Hola. Brezilya'ya geldik arkadaşlar. Öyle. Çok uçtuk, çok uçtuk. Gece uçtuk. Burası neresi? Şehir merkezindeyiz de burada aşırı derecede evsiz var. Ee, telefonlarınıza özellikle dikkat edin diyorlar. O yüzden buradan çok fazla bir şey çekmeyeceğim. <laughs> Bilginiz olsun.
Un foto de grupo tal vez?
And people start screaming, Liberdade, Liberdade, freedom, freedom. So that's why the neighborhood's called Liberdade.
Bakın arkadaşlar, Brezilya'nın Guarana Zero şekersiz yerli içeceğini içiyoruz. Ben çok beğendim. Güzel bir tadı var, aroması var.